Bu oyun güzel ama bana bir yerden tanıdık geliyor. Tamam, Hades serisine benziyor. Dışarıdan bakınca bu oyun Hades'in kopyası gibi gözüküyor. Gerçekten öyle mi? Bu sorunun cevabını sonra vereceğim. İki şeyden bahsetmek istiyorum. Bu oyunun optimizasyonu rezalet. Sahip olduğum bilgisayarla bile oyun bazen kasıyordu. Böyle bir oyun bilgisayarım nasıl kastırabilir? iki buçuk D oyundan bahsediyoruz. Optimizasyonda çok büyük sıkıntı var. Böyle bir problemi kolay kolay söylemem bu arada. İkinci en büyük sıkıntı ise oyun çöküyor. Bildiğin çöküyor. Bölümü tamamlayınca diğer bölüme gitmek istediğinde kapıdan geçince oyun çöküyor. Bunu çok yaşadım. Böyle bir hatayla oyunu piyasaya sürmeleri çok saçma geliyor. Hani hiç mi kontrol etmediniz? Neyse, bu probleme rağmen güzel bir oyun. Redacted'ı Striking Distance Studios geliştirdi. İyi oyun yaptıklarını söylemeliyim. Callisto Protocol'ün ardından böyle bir oyun beklemiyordum. Oyunun türü birbirinden çok farklı. Biri third person korku hayatta kalma, diğeri iki buçuk D aksiyon oyunu. yüz seksen derece dönmüşler resmen. Eğer geliştiricileri bilmeseydim kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Striking Distance'ın bu oyunu geliştirdiği. Callisto Protocol evreninde geçiyor ama tonları çok farklı. Oyun güzel de birkaç noktasını beğenmedim. Oyun genel olarak güzel. O zaman incelememize başlayalım. Oynanış. Oyunun yapısı, aksiyonu, genel mantığı Hades'e çok benziyor. Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Bu oyunun Hades'ten esinlendiği çok nokta var. Esinlenmek biraz hafif kalır tabi. Oyunun genel mantığı Hades'in kopyası ama bir o kadar da farklı. En farklı nokta aksiyonu diyebilirim. İki oyunun da aksiyon mantığı aynı. Biri yakın dövüş odaklı, diğeri ise uzaktan saldırı odaklı diyebilirim. Ben Hades'i oynadım ve bu oyunu da oynadım. Bana şahsen hangi oyun daha iyi diye sorsaydın Hades derdim. Hades'in hikayesi daha iyi. Kendini daha ciddiye alan bir hikayesi var ve ilgi çekici bir hikayesi var. Oynanış anlamında Hades'ten daha eğlenceli olsa da Redacted'ın daha iyi yaptığı şeyler de var. Önce Redacted'ın yaptığı iyi şeylerden bahsedelim. Aksiyonu güzel. Hem yakın dövüş silahları hem de uzun menzilli silahları kullanmak güzel. Lakin Hades'te yakın dövüş aksiyonu çok daha iyi. Ama Hades'teki o uzun menzilli yetenekleri kullanmak çok gereksiz. Birinci oyunda da böyle, ikinci oyunda da böyle. Çok işe yaramaz. Fakat Redacted'da öyle mi? Uzun menzilli silahlar çok iyi. Hem kullanması zevkli hem de çok işe yarıyor. Hem de bir çeşitlilik sunuyor. Bu yönden Hades'ten daha iyi bir oyun. Dediğim gibi genel olarak Hades kat ve kat daha iyi bir oyun. Ama bu oyunun yaptığı iyi şeyler de var. Redacted Hades'ten birçok şeyi kopyalamış. Bunu anlaman için çok akıllı biri olmana gerek yok. Tabii ki bu akıllı biri olduğum gerçeğini perdelemiyor. Gerçi kimi kandırıyoruz? Akıllı biri olmak göreceli bir şey. Evrende gerçekten varoluşumuzun bir nedeni var mı diye sorarmışım. Ah, Hades'ten çıktım, nereye vardık? Bazen konuyu garip yerlere çekiyorum. Nerede kalmıştık? Hades ve Redacted birbirine benziyor ama ayrıldığı noktalar da var ve bazı noktalar Hades'ten daha iyi. Örneğin diğer mahkumlarla yarış olayını sevdim. Bu oyuncuyu biraz daha zorluyor ve daha hızlı olmaya itiyor. Ayrıca mahkumları yavaşlatmak için onları hackleyebilirsin.
Bu oyuna farklılık katmış diyebilirim. Ayrıca onlarla dövüşebiliyorsunuz. Bu da güzel bir farklılık olmuş ama bunun kötü yanı genelde birbirinin aynısılar. Boss dövüşü gibi hissettiriyor ama hepsi de birbirinin aynısı ya. Hepsine de aynı taktik işliyor. Kaçın, uzak mesafeli silahla sık, kaç, tekrar et. Ama böyle bir şey yapmaları hoş olmuş. En azından temsili olarak savaşabiliyorsunuz onlarla. Bu oyunun güzel yanlarından biri. Hades'ten biraz da olsa ayırıyor. Oyunun aksiyonu güzel hissettiriyor. Yalan yok. dokuz saate yakın oynadığım, muhtemelen sekiz saate bitirebileceğiniz bir oyun. Ve sekiz saatin sekiz saatinde de zevk alarak oynadım oyunu. Tabii ki birkaç tatsız nokta oldu. Oyunun çökmesi gibi, oyunun kasması gibi, oyunun biraz monotonlaşması gibi ve oyunun daha da çok çökmesi gibi. Oyun sırf aksiyon, sırf aksiyon. Bu tarz oyunları severim. Yani ama benim en sevdiğim oyun mantığı bu değil. Evet, aksiyon güzelse aksiyon oyunlarını seviyorum. Son çıkan iki Doom oyunu çok güzel oyunlar. Sadece aksiyonundan çok zevk almıştım oynarken. Ama bu mantık bir yerden sonra bayıyor. O yüzden God of War, Last of Us, Witcher mantığını daha çok seviyorum. Biraz aksiyon, biraz keşif, biraz yan görev, bence bu mükemmel bir yöntem. Sırf aksiyon çok güzel olsa bile bir yerden sonra bunalabilirsin. Ama bu döngü insanı sıkmıyor. İstediğin zaman istediğin şeyi yapabiliyorsun. Redacted kısa bir oyun olduğu için sadece aksiyon dolu bir oyun olması sıkmadı. on iki on üç saat süren bir oyun olsaydı biraz bayabilirdi. Ancak bu haliyle gayet iyi. Oyunun uzunluğunu sevdim. Gereksiz uzatmamışlar. Oyunun vuruş hissi de bayağı iyi. iki buçuk D'ye bir oyuna göre vuruş hissine bayağı uğraşmışlar. Her vurduğunda ya da düşman öldüğünde güzel animasyonlar koymuşlar. Her darbenin etkisini hissediyorsun. Balyozla sağlam bir tane vurduğunda silahın gücünü hissediyorsun. Ya da bomba atar kullandığında ya da pompalı kullandığında silahın gücünü görüyorsun. Darbe yediğinde de animasyonlar falan güzel duruyor. Her darbe yediğinde akordu bozuk gitar çalıyor. Böyle bir dokunuş iyi olmuş. En azından darbe yediğimi anlıyor ve ona göre bir şeyler yapıyorum. Hades'te bu durum biraz can sıkıcıydı. Bazen hasar aldığını anlayamıyordum. Vuruş hissi iki buçuk D oyuna göre gayet iyi. Oyunun güzel ve eğlenceli mekanikleri var. Ama birçoğu Hades'teki mekanikle aynı sayılır. Oyunda kaçınabiliyorsun, kaçınıp vurabiliyorsun, yakın dövüş silahın var, uzak menzilli silahın var, yetenekler elde edebiliyorsun, karakterini geliştirebiliyorsun ve yeni silahlar kullanabiliyorsun. Bunların hepsi Hades'te de var. Bu oyunların oynanış mantığı, oynanışı etkisi aynı. Bu oyunu kötülemek için söylemiyorum. Redacted güzel bir oyun. Eğer Hades'i sevdiyseniz Redacted'ı tavsiye ederim. Genel oynanış mantığı aynı olsa da gayet zevk alabileceğiniz bir oyun. Oyunda yeteri kadar çeşitli düşman tipi ve silaha sahipsiniz. sekiz saatlik bir oyun için düşman tipi yeterince çeşitliydi. Saldırıları, görünüşleri farklıydı. Hem görüntü olarak hem de oynanış çeşitlendirme açısından oyuna farklılık katıyorlar. Standart düşmanlar pek zorlamıyordu. Bir iki tanesi dışında can sıkıcı pek yoktu. Şu robot, şu koşan herif ve şu kalkanlı düşmanlar. Ayrıca oyunun yakın dövüş silahları da menzilli silahları da çeşitli ve kullanması eğlenceliydi. Yakın dövüş silahları da etkileyiciydi ve birbirlerinden farklı hissettiriyorlardı. Misal balyozla kırbaç aynı hissettirmiyordu. Balyoz daha ağır, vurdu mu oturtuyordu. Yakın dövüş silahlarını kullanması kısmen güzeldi diyelim. Bence oyunun ana taarruz silahı yakın dövüş silahları değil. Uzak menzilli silahlar çok daha etkili ve kullanması daha zevkli. Oyunu ilk oynadığım seferlerde ulan bu boss'u nasıl geçeceğim diye düşünüyordum. Sonra ışın silahını aldım, dedim ki sanırım Bir umut var. Bu oyunu bitirebilirim. Ve ilerleyen bölümlerde roket atar çantayı aldım ve dedim ki oyun çok kolaymış. Oyunun ana mekaniği uzak menzilli silahlar diyebiliriz. Ve neredeyse her silah birbirinden farklı ve oyunun oynanışını değiştiriyor. Uzak menzilli silahlar da yeterince çeşitli ve birbirinden tamamen farklı. Aynı türde oyunlara göre güzel bir oyun. Mükemmel değil ama ortalamanın üstünde diyebilirim. Oyunun geliştirme sistemi iyi. Hades'inkine benziyor. Ama ayrıldığı birkaç nokta var. Yeni giysi alabiliyorsun, yeni silah alabiliyorsun ve karakterin canını, grab yeteneğini ve bazı şeyleri artırabiliyorsun. İdare eder bir geliştirme sistemi var. Şikayetçi olmazsınız büyük ihtimal. Ne öldürür ne süründürür diyelim. Bazı yetenekleri açmak zor yalnız. Oyun dört ana kısımdan oluşuyor diyebiliriz. Her kısım içindeki bölüm tasarımları aynı dursa da bir kısım diğerinden farklı gözüküyordu. Her kısımda farklı türde düşman oluyor ve en azından gameplay anlamında bir farklılık oluşuyordu. Oyunun boss dövüşleri de gayet güzeldi. Her boss çok farklı tasarlanmış ve biraz zorlayıcıydı. En azından başlarda. İlk oynadığımda birinci kısımdaki boss çok zor duruyordu. Her boss'un farklı saldırı tipi var ve ayrı bir zorluğu var. Oyunun boss dövüşleri konusunda başlarda biraz zorlayıcı ama eğlenceliydi. Son olarak son boss'un
Silgisini, kuzenini kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini.
Oyun başlarda biraz zorlayıcıydı ama birkaç silah ve ekipman aldıktan sonra oyun daha da güzelleşiyor ve kolaylaşıyor. O yüzden zorluk son boss dışında kolaydı diyebilirim. Peki oyunda özel bir şey var mı? Oyun Hades gibi aslında. Diğer mahkumlarla olan yarış biraz da olsa özel hissettiriyor. Oyunda daha iyi ne olabilirdi? Aksiyon anlamında pek eksik yoktu ama geliştirme sistemi daha iyi olsa, daha optimize bir oyun olsa, aksiyon daha zevkli olsa hayır demezdim. Genel olarak oynanışı güzeldi. Çok özel pek bir şey yoktu ama güzel bir aksiyon oyunuydu. Her ne kadar Hades'in çakması gibi dursa da kendine özgü yanları vardı. Hikaye. Kendi hikayesini ciddiye almayan güzel oyunlar var. Portal iki gibi, Hitman Trilogy gibi. Ama bu oyunlar komik olmaya çalışıyor ve biraz da başarıyor aslında. Bu oyun hikayesini ciddiye almıyor, Callisto Protocol evreninde geçiyor ama gram korku içermiyor. Böyle olmasına gerek yok. Fakat kendi hikayesini pek ciddiye almıyor ama komik de değil. Her şey çok hızlı gelişiyor gibi. Aa kaçış kapsülü kaç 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 ve hikaye bu. Hikaye bu yani. Ne konuşan bir yan karakter ne bir sinematik. Sinematikler hareketli P N G'lerden ibaret. Ulan en azından biraz sinematik ekleseydiniz. Bakın Hades'te de benzer mantık var ama Hades'te karakter konuşmaları, karakterleri tanıtmak gibi şeyler çokça bulunuyor. Her yerde bir sohbet, ilgi çekici bir hikaye falan var. Ama bu oyun hikaye konusunda çok düz. Ana karakter desen zaten kurbanlık oyun. Her öldüğünde başka bir gardiyanla oynuyorsun. Bu demek oluyor ki oyunun ana karakteri yok. Ama yan karakterleri var. Yan karakterler tasarım olarak güzel duruyor. Yan karakterler birbirinden farklı da ilginç karakterler var. Lakin benim hükmüm altındaki Yeniçeri Ocağı. Ne zaman lakin desem kendimi padişah gibi hissederim. Neyse, hikaye çok az. Tabii ki bir Last of Us beklemiyorum.
Ama en azından biraz sinematik, yan hikaye, yan karakterleri tanımak isterdim. Hades'te bunu yapabiliyorsun ve Hades bu olayı çok iyi yapmış. Karakterler arasındaki ilişki çok iyi. Fakat burada bir ilişki yok. Anlıyorum, tercih meselesi, hikaye odaklı bir oyun yapmak istememişler. Gerçi bu oyuna güzel hikaye yapsalar ne yapabilirlerdi ki? Sınırlı süre içinde son kaçış kapsülüne kaçmaktan ibaret bir oyun. Hades'te güzel bir hikaye var diye Redacted'dan da öyle bir şey bekledim herhalde. Neyse, oyunun hikayesi sıradan ama karakterin bir motivasyonu olması iyi. En azından ne yapmak istediği belli. Hikaye portal gibi biraz komedi üzerinde dursa çok daha iyi olabilirdi. Grafikler. Grafikler iyiydi. Karakter tasarımları, düşman tasarımları, silah tasarımları, bölüm tasarımları, atmosfer falan güzeldi, güzeldi. Göze kötü gelen bir tarafı yoktu. Oyunun genel grafik tasarımı falan güzel gözüküyordu. Baktığınızda bu oyun çok eski ya diyebileceğiniz bir şey yok. Ya da aa burayı çok iyi yapmışlar diyebileceğiniz bir şey de yok. Grafiklerin genel görünümü ortalama üstü diyebilirim. Oyunun atmosferi kısmen güzel. En azından dünya dışı bir gezegende, gelecekte yaşadığınızı hissettiriyor oyun size. Sci-fi havasını vermişler. İyi mi kötü mü orası tartışılır. Oyunun atmosferi mükemmel olmasa da iyi diyebilirim. Bu oyunda düşman tasarımlarını sevdim. Düşmanlar birbirinden tasarım olarak ayrı. Misal birkaç farklı robot düşmanımız var oyunda. Bu iki düşman tasarım olarak farklı gözüküyor. Keza geri kalan düşmanlar da öyle tasarım olarak güzel gözüküyor diyebilirim. Düşmanların animasyonları, saldırı şekilleri, görünüşleri birbirinden farklı. Silah tasarımları da güzel. Dediğim gibi Callisto Protocol'ü oynamıştım. Orada silahlar tasarım olarak ve kullanış olarak birbirine çok benziyordu. Ama Redacted'da Callisto Protocol ile aynı evrende olmasına rağmen silah çeşitliliği daha fazla. Silahların tasarımlarını kullanırken ki animasyonlar çok daha farklı. Örneğin şu ışın silahını kullanmak eğlenceli. Tasarım olarak, animasyon olarak diğer silahlardan çok farklı duruyor. Neden şu ışın silahı Callisto Protocol'de yoktu? Olsa çok daha iyi olabilirdi. Bu silahlar, bu farklı düşmanlar Callisto Protocol'e eklenmeliydi. Neden yapmadılar anlamıyorum. Neyse, oyunda düşman tasarımları kadar silah tasarımları da güzel gözüküyor. Mekanların tasarımı, bölümlerin tasarımı, kostüm tasarımı, animasyonlar falan güzel, güzel. Puanlama. Oyunun oynanışından genel olarak zevk aldım. Eğlenceliydi. Birkaç sıkıntısı vardı ama günün sonunda aksiyondan zevk aldığımı söyleyebilirim. Oynanışa puanım kırk üzerinden otuz. Hikayesi güzel değil ama hikayeyle öne çıkmak isteyen bir oyun değil. Yan karakterler falan iyi ama daha iyi olabilirdi. Hades gibi mesela. Neyse, hikayeye puanım otuz üzerinden yirmi iki. Grafikleri güzeldi. Karakter tasarımı olsun, düşman tasarımı olsun kötü bir yanı yoktu. Çok eğlenceli falan değildi ama iki buçuk D oyuna göre güzel grafikleri var. Grafiklere puanım otuz üzerinden yirmi üç. Oyun genel olarak benden yetmiş beş puan aldı. Çok daha iyi bir oyun olabilirdi ama bu türü ya da Hades benzeri oyunları seviyorsanız bu oyundan zevk alırsınız. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle içerik için lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.